Efendim, Melikgazi ilçesine bağlı Battalgazi Mahallesi sakinleri çocuklarının güvenli bir şekilde oynayabileceği park ve oyun alanı istiyor. Kendilerine bu konuda daha önce söz verildiğini söyleyen mahalleli Başkan Palancıoğlu'na seslendi.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesine bağlı Battalgazi Mahallesi sakinleri, Uluyol Sokak'ta bulunan alanın düzeltilerek çocuklar için oyun sahası yapılmasını istiyor. Mahalle sakinlerinden Duran Aslan, daha önce burada oyun sahası yapılması konusunda karar alındığını fakat şu ana kadar bir adım atılmadığını söyledi. Aslan, burada mahallemize yakışmayan bir görüntü var. Temizlenip çocuklarımızın güvenle vakit geçirebileceği oyun alanı istiyoruz dedi.
Hep asfaltta oturuyorlar. Şimdi ben geçen gün gittim, ben belediyeye gittim. Belediyenin fen işleri müdürüyle konuştum. Buraya müdür gönderdi. Fethi Bey diyeyim bir arkadaş gönderdi. Geldi baktı. Dedi ki tamam ben buraya top sahası yapılacağım dedi. Şurası yol bak. Karşı binaya kadar yol. Şunun üstü top sahası görüküyor. Bize yapacaklar bir top sahası. Çocuklarımız dışarıda oynuyor bak. Asfaltta oynuyor. Geçen gün çocuklar burada top oynarken araba çarptı. Hastanelik oldu. Ondan sonra bize dolandırıyor. Bak ben buraya da yazdım bak. Fethi abiye yazdım. Dedim bak geliyorsanız gelin, gelmiyorsanız ben televizyon çağıracağım dedim. Buradan başkanıma rica ediyoruz. Özellikle rica ediyoruz. Mahalle sakinleri olarak adına konuşuyorum ben. Burada 20 tane apartman var. Bizim buraya bir top sahası. Buraya bu pislik kalsın ya. Şu pisliğe bir bak yakışıyor mu bize ya? Bize yakışıyor mu abi? Allah için konuşuyor. Bize yakışıyor mu? Yakışmıyor.
Yine mahalle sakinlerinden Ramazan Yakut ise çocukların yol ortasında can güvenliği olmadan oyun oynamak zorunda kaldıklarını belirtip oyun alanı istediklerini söyledi.
Bizim şuradaki insanlarımız mağdur durumdalar. Şu an bebelerimiz hep yol ortasında, can güvenlikleri yoktur. Burada güzel bize bir güzel bir park yapsalar, güzel bir oyun sahası yapsalar en azından bizim çocuklarımız burada daha güzel faydalanır.